Fenomen gelin aday Hanife Gürdal, eşi Kemal Ayvaz ile ayrılık sebebini katıldığı bir programda anlattı. Aslında boşanmak istemediğini söyleyen Gürdal, eşinin arkasında durmadığını ve ailesi tarafından evlilik programlarına katıldığı için istenmediğini dile getirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Adını evlilik programlarıyla duyuran fenomen gelin adayı Hanife Gürdal, Lerzan'la Çok Mutlu programına konuk oldu. Hakkında merak edilenleri yanıtlayan Gürdal, ayrılığa ilişkin soruları yanıtladı. Geçtiğimiz yıl evlendiği Kemal Ayvaz'la boşanma konusunda kafasının karışık olduğunu söyleyen fenomen gelin, boşanmayı istemeseler de eşi Kemal'in kendisinin arkasında durmadığını ve eşinin ailesi tarafından sevilmediğini dile getirdi. Eşinin ailesine bir türlü yaranamadığını belirten Hanife Gürdal, evlilik programına katıldığı için ailenin kendisine karşı önyargı içinde olduğunu ve istenmediğini ifade etti. Konuşmasını yaparken gözyaşlarına boğulan Hanife Gürdal, sürekli eşinin ailesi tarafından baskı altında olduğunu kaydederek, Kemal Ayvaz'ın kendisini ailesine karşı korumadığını aktardı. Gürdal, her konuda o kadar üstüme geldiler ki, kendimi çok yalnız hissettim. Bir evlilik programına çıktım diye bana karşı önyargılılar, herkes kendi namus bekçiliğini yapsın, diyerek sitem etti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.